Merhaba arkadaşlar. Tiviti ile dil bilgisine devam ediyoruz. Harfler heceleri, heceler kelimeleri oluşturur demiştik. Sonra da kelimeleri kendi arasında çeşitlerine ayıracağız. Kelimeler 8 çeşit, tamam mı? 8 tane kelime çeşidi var. Şimdi bunları göreceğiz. Bu kelime türlerinden birincisi isimler. Varlıkları ifade eden, onları anlatan kelimelere biz onların isimleri diyoruz. Mesela civciv. Hani sen tatlı bir civcivsin ya Tiviti. Civciv isim. Tamam mı? Tamam tamam. Nasıl civciv? Sarı civciv dediğimizde senin özelliğini anlatıyorsak buradaki sarı sıfat. İkinci kelimemiz de sıfat. Tamam mı? Tamam tamam. Peki sarı civciv kimmiş bakalım? Ben, ben. Kimmiş sarı civciv? Ben. İşte buradaki ben de zamir. Bu da üçüncü kelime türümüz. Sonra bir de zarflar var dördüncü olarak. Bu zarflar da fiili açıklıyor. Nasıl buldum? Ne zaman buldum? Şimdi buldum. Ne zaman buldum? Şimdi buldum. Buradaki şimdi zarf. Dördüncü kelime türümüzde zarf. Beşincisi fiil. Fiillerde iş, oluş, hareket bildiriyorlar. Yaptığımız işi söylüyorsak bu bir fiildir. Geldim, gittim, koştum, gördüm, yaptım gibi. Tamam mı Tiviti? Tamam, tamam. Bir de ben söyleyeyim o zaman. Uyudum, oynadım, yemek yedim. Oldu mu? Oldu, fiillere örnek oldu, çok güzel. Aferin sana Tiviti. Şimdi altıncısı edat. Bu edatlar da mesela gibi gibi bir edat. Yedincisi bağlaçlar ve, ile, de, ki gibi. Sekizinci kelime türümüzde ünlem. Ama bunları çok hızlı anlattın öğretmenim. Evet biliyorum ama bunları sonra tek tek uzun uzun anlatacağım. Şimdi sadece hepsini bir arada görmenizi istedim. Kaç çeşit kelime türü varmış? 8 çeşit. İsim, sıfat, zamir, zarf, fiil, edat, bağlaç, ünlem. Sonra bunları tek tek açıklayacağız. İyice anlayacaksınız. Sadece şu an şu kadarını bilmen yeterli. 8 çeşit kelime varmış. Kaç çeşit kelime varmış Tiviti? 8 çeşit öğretmenim. Aferin sana. İsim, sıfat, zamir, zarf, fiil, edat, bağlaç, ünlem.